Siz yüksek lisans yapıyordunuz değil mi?
Evet hanımefendi. Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinden yeni mezun oldum. Sanırım siz program yazılımı için falan birini arıyorsunuz.
Siz?
Ben de Edirne'de okudum. Bilgisayar iki yıllık. Özel bilgisayar dersi veriyorum üç yıldır. C V'me hepsini yazdım hanımefendi. Böyle dikilecek miyiz burada?
Oho, bununla uğraşılmaz. Siz de mühendistiniz değil mi? İlk sizin form geldi elime.
Evet, geçen sene mezun oldum. İşim hazır aslında ama Eylül ayına kadar çalışmayı düşünmüyorum. Bu sırada da eğitmenlik yapayım diyorum. Hobi olarak.
Boyunuz kaç?
Anlamadım. Boyumla ne alakası var konunun?
Yani çok uzun görünüyorsunuz. Benim de bir oğlum var. Maşallah boyu posu yerindedir. Olmaz bu yalı direği. Fazla ukalaya benziyor. Somer'le birbirlerine girerler. Sizin sakin bir yapınız var değil mi?
Öyleyimdir efendim. Eğitim konusunda da çok sabırlıyımdır. Hızlı da öğretirim. Sanırım personel eğitimi değil mi?
Evet, evet. Personel eğitim. Türkan. Buyurun hocam. Seni bilgisayar hocanla tanıştırayım. Tolga Bey, Türkan Hanım.
Memnun oldum.
Ben de.
Akşam mesai bitiminde burada çalışırsınız.
Olur ama e, ders öncesi bir saatliğine de olsa annemin yanına uğrasam çok iyi olur.
Ayarlarız, merak etmeyin.
Ha, seni şoför götürür, anneni görürsün, sonra oradan da gerisin geri geri getirir.
Gerek yok, ben kendim gider gelirim.
Bu kim ya?
Canım hava çok soğuk. İstersen bir üstünü düzelt.
Ee, çok teşekkür ederiz Tolga Bey. Akşam görüşürsünüz.
Saat sekizde.
Bilgisayar sertifikanı alırsın yakında. Merak etme, İngilizce hocan için de haber bekliyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ver istersen sen onu bana. Gel bakalım prensesim. Gel. Hadi.
Ben verdiğim sözleri tutuyorum gördüğün gibi.
Farkındayım. Rüçhan Hanım, yarın öğleye doğru şirkete gelsem olur mu? Ajandaya baktım, toplantı görünmüyordu ama.
Ne işin var?
Ayla ile düğün alışverişine gideceğiz. Söz verdim kıza.
Ha. Olur tabii, olur. Ama işin biter bitmez şirkete geri dön.
Tamam, teşekkür ederim.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.